Selamlar. Yaşadığınız yaşamın acılarını dindirebilecek veya yaşadığınız hayatın kalitesini yükseltebileceğini düşündüğüm birkaç hususu sizlere bildirmek isterim. Bunun için dev bir liste bizi bekliyor. Yaptığım, yapmaya çalıştığım ve yaptığımda beni olumlu yönde etkileyen, sizin de bilmenizi istediğim her şeyi bu yazıda bulabilirsiniz. Benim hayat kalitesini yükselten alışkanlıklar listem şöyle. Sabah erken uyanmak. Elbette bunu yaparken yeterince uyumuş olmak. Herkesin bünyesi farklı olduğu için altı sekiz saat arası ideal uykudur. Tabii bu gün içerisinde yaptığınız şeylere ve çalıştığınız işe de bağlıdır. Güneş doğmadan bir saat önce uyanmış olmak demek, ülkedeki insanların en az dörtte üçünün uyuduğu bir anda uyanık olmak demektir. Bu sabahın dinginliğini de kapmak demektir. Sabah erken uyanmak size bir günün ne kadar da uzun olduğunu öğretecektir. Planlarınızı gerçekleştirmek için yeterince zamanınız da olacaktır. Bu yüzden benim favori maddem de budur. Bir rutine sahip olmak. Günün belli bir zaman dilimini bir şeyi yapmak için ayırın ve bunun için uğraş verin. Mesela akşam saat dokuz on arasını kitap okumaya ayırabilirsiniz. Daha sonra böyle bir rutinin motivasyonunuzu nasıl arttırdığına şahit olacaksınız. Spor yapmak. Hayat kalitesini yükselten klasiklerden biri de spor yapmaktır. Öyle kafanıza göre gelişi güzel değil elbette. Bunu belli bir düzen ve sistematik bir şekilde yapmalısınız. O zaman sporun gücünün farkına varabilirsiniz. Eğer spor yaparken belli bir düzen tutturamıyorsanız cihazınızdaki uygulama mağazalarından çok güzel uygulamalar indirebilir. Böylelikle düzenli spor yapmayı hayatınıza dahil edebilirsiniz. Sevdiklerinizle birlikte olmak. Sürekli bizleri üzen insanların yanında durmak hayat kalitemizi doğrudan etkileyecektir. Bu yüzden sevdiklerimizle daha fazla vakit geçirmeye özen göstermeliyiz. En azından onlara sarılarak bile hayat kalitemizin yükseldiğine şahit olabiliriz. Sevmek.
İnsanlara olan bakış açınızı değiştirin. Onlarda kusur aramayı bırakın. Özellikle sürekli gördüğünüz ve sevmediğiniz için sizi demoralize eden insanları sevmemeye devam ederek hayatı kendinize zehirlemiş oluyorsunuz. Bırakın herkesi olduğu gibi kabullenmeye çalışın. Hayat birbirimizden nefret etmek için çok kısa. Birini kendinize tamamen karşıt görüyor olsanız bile onda sevilecek bir şeyler bulmaya adayın kendinizi. Herkes ölecek yaştadır. Hayat hikayeniz içinizde kalan bir nefretle son bulmasın. Minimalist yaşamak benim yaşam felsefem. Bu zamana kadarki en büyük lüksüm kitaplarımdı. Lise yıllarında paramın yarısından fazlasını kitaplar için harcardım. Ancak üniversiteye başlayınca bu bağımlılıktan da kurtuldum. Şu an için bir lüksüm olmadığını söyleyebilirim. Artık yılda veya daha uzun sürede bir ayakkabı alıyorum. Giysilerimdeki çeşitliliği oldukça dar tutmaya çalışıyorum. Sonuç olarak artık daha mutluyum. Sağlığınıza dikkat etmek. İnsan artık iyice bir yaş aldığını fark edince sağlığının kıymetini anlamaya başlıyor. Yediklerinizde, yaptığınız aktivitelerde sağlığa daha fazla dikkat ediyorsunuz. Sağlıksız olmadan bunlara dikkat edebilmek ise gerçekten bir lüks. Sağlıklı olmadan yaşayabileceğiniz bir hayatın varlığını fark edebileceğinizi sanmıyorum. Yaşamınızın bir ızdıraba dönüşmesini istemiyorsanız sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Su ve temizlik. Suyu hayatınızın bir parçası olarak görün. İlk olarak su içmek bile tek başına hayat kalitenizi yükseltmek için yeterli olacaktır. Keza aynı şekilde temizlik de hayat kalitenizi yükseltecektir. El, yüz, diş, vücut temizliğini sağlamak ve kokmamak motivasyonunuzu ve özgüveninizi arttırmaya da yetecektir. Okumak, yazmak, not tutmak. Öncelikle okuyarak genel kültürünüzü ve konuşma yeteneğinizi arttıracak, yazarak ise okuduklarınızdan harmanladıklarınızı başkalarına veya unutma tehlikesine karşı kendinize aktarmış olacaksınız. Not tutarak da unutma probleminize çözüm bulabilirsiniz. Ertelemeyi ve hayatınızı başkalarıyla kıyaslamayı bırakmak. Ertelemeyin.
Ne yaparsanız yapın ama kesinlikle ertelemeyin. Her şeyin bir zamanı bulunmaktadır. Her şey zamanında güzel. Aklınıza hep şu iki dakika kuralını getirin ve birçok şeyi ertelemeyi bırakın. Erteleme alışkanlığına karşı iki dakika kuralı. Ertelemek insanlığın genlerine işlemiş en tehlikeli hastalıklardan biri. Bir hayvanın gözüne kestirdiği avına karşı biraz dinleneyim daha sonra avlanırım gibi bir düşünceye kapılması mantığa aykırı olacaktır. Ancak biz insanlar olarak bunu sürekli yapıyoruz. Tüm fırsatları rahatlıkla elimizin tersiyle itebiliyoruz. Bu yazıda erteleme hastalığı veya erteleme alışkanlığı adını verdiğimiz psikolojik dürtüye karşı düşünülmüş bir kuraldan bahsedeceğim. Sabah sükunetini bozan bir alarm sesi. Hemen kapatma tuşunu bul ve bas veya ertele. Arkadaşın senden bir telefon bekliyor. Şu an için müsait değilsin. Onu daha sonra ara. Yarına kadar yetiştirmen gereken bir ödev. Bırak da şu müzikten yeterince haz alayım. Dün bugün için yazdığın uzunca bir yapılacaklar listesi. Görmüyor musun daha önemli bir işim olduğunu? O listedekileri yapmak ne kadar zaman alır biliyor musun? Bir tanesini yapmaya dahi zamanın bulunmuyor mu? Görüyorsunuz, ertelenecek o kadar şey bulunuyor ki ertelemekten yapmaya fırsatımız olmuyor. Her şeye kendimizce mantıklı bir bahane buluyor, hiçbir şeyin hemence yapılacak bir şey olduğunu düşünmüyoruz. Bu yüzden onu bunu erteleye erteleye iki yakamızı bir arada göremiyoruz. Çok güzel bir atasözümüz bugünün işini yarına bırakma der. Bir düşünelim. Atalarımız bize neyi anlatmak istemiş olabilir? Eğer bir işi yarına ertelersek bugünün işini yarın yapmak zorunda kalmış olacağız. Peki yarının işini ne zaman yapacağız? Onu da ertesi gün. Ertesi günkü işi onu da ondan sonraki gün. Bu hep böyle mi devam eder? Hayatı bir gün geriden takip etmenin ne kadar kötü bir şey olduğunu fark etmediniz mi?
Yarına ertelediğiniz bir işi yarın yapacağınızdan emin olabilir misiniz? Yarına ertelediğiniz bir işi yarın da ertelediğinizi bir düşünün. Şimdi kaç günlük bir kaybınız olduğunu hesaplayın. Bu erteleme alışkanlığınızı sona erdirecek bir kuralımız bulunmaktadır. David Allen'ın ilk olarak İş Bitirici Stressiz Üretkenlik Sanatı kitabında bahsettiği iki dakika kuralı. Erteleme alışkanlığı için bir çözüm niteliğinde yazılan bu kural mutlaka hayata geçirmeniz gereken hayati bir öneme sahip. İki dakika kuralının temelini dünyaya işleri halletme veya G T D D yöntemini getiren Allen'ın kalkın ve yapın demesi oluşturuyor. G T D yöntemi tamamen yapılacaklar listenizi nasıl birleştireceğiniz ve gerçekten önemli olanlara nasıl öncelik vereceğinizle ilgili olsa da iki dakika kuralı milyon kat daha basittir. Bunu günlük işlerinizi daha verimli şekilde gerçekleştirmenin bir yolu olarak düşünün. Aynı zamanda çok daha üretken olduğunuzu göreceksiniz. iki dakika kuralının iki bölümü bulunmaktadır ve ilki daha kolay olamazdı. Erteleme alışkanlığı ile baş etmenin en kolay yolu bu olmalı. Eğer bir işi iki dakika veya ondan daha kısa bir sürede yapabiliyorsanız hemen şimdi yapın. Mesela şu an yapman gereken bir iş bulunuyordu ve bunu yapmayıp geldin ve bu yazıyı mı okuyorsun? Okumayı bırak ve o işi bitir. Unutmayın ki hiç kimse iki dakikalık bir işi yapmadan başka bir işle uğraşacak kadar meşgul değil. Deneyin ve görün. İki dakika kuralının ikinci kısmı kuşkusuz biraz daha kapsayıcıdır ama ikisinin arasında çok bir fark bulunmaz. İlk bölüm günler boyunca yapmadığımız küçük şeyleri ortadan kaldırmaya yardımcı olurken ikinci bölüm tamamen yeni alışkanlıklar oluşturmaya yöneliktir. Yeni bir alışkanlık başlattığınızda tamamlanması yalnızca iki dakika veya daha az sürer. Ancak birçok şeyi bu iki dakika içinde yapamayız. Fit bir vücut istiyorsak bunun için spor yapmamız gerekiyor ve amacımıza ulaşmak için her gün yaptığımız iki dakikalık sporun vücudumuzda gözle görülür bir etkisi olmayacaktır.
Buradan hareketle tüm alışkanlıkların iki dakika içinde yapılmayacağını söyleyebiliriz. Burada hedeflediğimiz şey o işi iki dakikada bitirmek değil aslında. O işi bitirmeye ön hazırlık niteliğinde bir alışkanlık kazanmak. Bu yüzden bu ikinci aşama o işi bitirmeye değil de o işi yapmaya başlamaya yöneliktir. Yukarıdaki örnekten devam edecek olursak spor bolca zaman ayırdığımız işlerden biridir. iki dakikalık spor olmayacağını yukarıda söylemiştik. Ancak spor yapma alışkanlığını kazanana kadar aklımıza geldiği bir anda harekete geçip sporumuzu başlatabiliriz. Koşmak istiyorsan ayakkabılarını giy ve koşmaya başla. Bu yüzden bir iş iki dakikadan uzunsa ilk iki dakikasını yaparsanız uygun bir zamanda devam etmemek için hiçbir sebebiniz olmaz. Yani iki dakika kuralının ikinci bölümü ne olursa olsun başlamaktır. Yapacağınız şeyin iki dakikalık kısmını hemen yapın. Devamı kendiliğinden gelecektir. Mesela ben bu yazıya nasıl başlayacağımı bilmiyordum. Telefon elimdeyken hemen not alma bölümünü açıp ilk kelimeyi yazmaya başladıktan sonra aralıksız buraya kadar geldim. Siz de az önce ertelediğiniz bir şeyi hemen yaparak iki dakika kuralını pekiştirebilirsiniz. Sizdeki erteleme alışkanlığı bir erteleme hastalığı olmadan önlem alın. Aynı şekilde kendinizi kimseyle kıyaslamayın. Herkes birbirinden farklı olarak yaratılmıştır. Herkesin yapabileceği ve yapamayacağı şeyler birbirinden farklı. Aslında herkes dahidir. Ama siz bir balığı ağaca tırmanma yeteneğine göre yargılarsanız tüm hayatını yeteneksiz olduğuna inanarak geçirir. Madde kullanımını bırakmak ve bağımlılıktan kurtulmak. Özendiricilik olmasın düşüncesiyle isim vermeden dumanlı, sıvı ve toz halindeki veya başka türleri bulunuyorsa onlardan da uzak durmak sizi gerçekten hem uzun vadede hem de kısa vadede olumlu yönde etkileyecektir. Ayrıca telefon, televizyon, bilgisayar gibi teknolojik aletlere olan bağımlı hayata da son vermek hayat kalitesini etkileyecektir.
Kaliteli yapımlar dinlemek, izlemek ve televizyon izlemeyi bırakmak. Birçoğumuz her gün müzik dinliyor ve televizyon seyrediyor. Televizyonu açtığımızda bize hitap etmeyen bir şey olsa dahi açtığımız kanallardaki yapımları bir mecburiyetimiz bulunuyormuşçasına izliyoruz. Hatta televizyonu izlemek istemememize rağmen evde bir gürültü olması için açıp öylesine bir kanalda bıraktığımız dahi oluyor. Aynı şey müzik dinlemek için de geçerli. Bazen müziği kaldıramayacak kadar yorgun bir durumdayken rastgele bir şarkı açıp vızıldaması için dinliyoruz. O şarkı çalınırken en fazla birkaç kelimesini duyabiliyor, bu esnada hayal alemine gidip gidip geliyoruz. Şarkıların ne anlamlarının farkına varabiliyor ne de duygularına dokunabiliyoruz. Bir müzik açtığımız veya bir televizyon kanalında takıldığımız anda hayatımızda heba ettiğimiz onca saatin arasına yeni birini daha koymaya başlıyoruz. Özellikle vakit öldürmek için bunları yapanlar bile bulunuyor. Öyle yapıtları izlemeli ve öyle yapıtları dinlemeli ki o geçen vaktin tadını daha sonra da hissedebilmeli insan. Bir müziği açıyor ve hiç değiştirmeden onlarca kez dinliyoruz. Oysa o müziğin tadı ilk dinlemede saklıydı. Sonraki dinlemelerde öldürüyorsun onu ve sonra beğenmemeye başlıyorsun. Öyle müzikler dinlemeli ki hem seni geliştirmeli, hem sana güç vermeli, hem de gülümsetmeli. Bu bir yapımı izlerken de geçerli. Eğer bir şey seyrediyorsak o şey bizi harekete geçirmeli. Her gün üç dört farklı yemek programı izleyip ardından o yemeği yapmayan, o programlarda yapılan laf dalaşlarına kendini kaptırıp yemeğin nasıl yapıldığına dikkat bile etmeyen o insanlardan olmayın. Birçok program yemeğin nasıl yapıldığını göstermiyor ayrıca. Bu sebeple izlerken ve dinlerken hep ince eleyip sık dokumak gerekiyor. Size bir kazanımı olmayacak yapımlardan uzak durun. İşe evdeki televizyonun fişini çekerek başlamalı. Çünkü televizyon biz insanların yüzde doksan dokuzunu kendine kilitliyor. Televizyondan gördüğü bir şeyi yapmaya çalışanlar ise yüzde biri dahi geçmiyordur. Kaliteli müzikler ve filmler, videolar izlemek size seviye atlattıracaktır.
Sanatla ilgilenmek. Bir müzik aleti çalabiliyor musunuz? Edebiyatla ilgilenme yeteneğine sahip misiniz? Bir kağıdı önünüze aldığınızda hayal dünyanızı üzerine atabiliyor musunuz? Ya da şöyle başlayayım, denediniz mi? Ya da ilk denemenizi başarısız olarak gördükten sonra denemeye devam ettiniz mi? Bence denemelisiniz. Sanatın gücüne inanamayacaksınız. Uğraştığınız sanat kolu ne kadar küçük olursa olsun bu size muhakkak bir kazanımda bulunacaktır. Kendinize yatırım yapmak. Aslına bakarsanız bu yazı tamamen kendinizi geliştirmeye yönelik olarak yazılmaya başlandı ve öyle de devam ediyor. Yukarıda sanatla ilgilenin, spor yapın ifadelerini kullandık. Video sitelerinde uzmanlardan ders alın, yabancı dil öğrenin, diksiyonunuzu düzeltin, bir şekilde kendinizi geliştirecek yatırımlarda bulunun. Sonucu mükemmel olacak. Sizi üzen insanları hayatınızdan çıkarmak. Eğer yaşadığınız hayatı güzel ve anlamlı kılmak istiyorsanız ve bu insanları sevmeyi beceremiyorsanız, bu insanlar sizi üzmekte ısrarcıysa kopsun inceldiği yerden. Sizin ruh halinizi olumsuz etkileyen insanları hayatınızda tutmayın. Kendinize bu kötülüğü yapmayın. Hiç kimse vazgeçilmez değildir. Üzüyorsa vazgeçin. Net olmak. Net olmak bir kayıp değildir. Aksine kaybettiren şey net olmamaktır. Bir şey anlatmak istiyorsanız tek seferde söyleyin. Bölük pörçük konuşmalar yapmayın. Anlatmak istedikleriniz daha siz anlatırken karşınızdakinin zihninde canlansın. Net olmamak korkaklıktır. Korkak olmayın. Hedefler belirlemek. Hedefler belirleyin. Yani bir planınız olsun. Hedefinizin olması geleceğinizi kendinizin şekillendirdiğinin en net göstergelerinden biridir. Bir hedefiniz bulunsun, bir yol çizin kendinize ve o engelleri aşmaya başlayın. Yeni bir dil öğrenmek asla küçümsenecek bir olay değil. Dil öğrenmek gerçekten insanı değiştiriyor. Düşünce yapınız, dünyaya bakış açınız tamamen değişiyor.
Kullanmayacağınız dili öğrenmeyin ayrıca. Gezmek. Çok gezen mi bilir, çok okuyan mı? Bu sorunun benden çok eski olduğunu biliyorum. Hayatı öğrenmek açısından gezmek, seyahat etmek önemli. Ancak akademik derinlikte bir bilgi içinse okumak daha önemli. Sizi ne kadar yıpratacak olsa da gezmelisiniz. Özellikle de kültürünü bilmediğiniz bir ülkenin sokaklarında gezinin. Ülkemizde çok güzel işler yapan gezginlerin çok zengin insanlar olmadığını biliyor muydunuz? Engelleri aşılmaz duvarlar olarak görmeyi bırakın ve harekete geçin. Dik oturmak ve dik durmak. Yazının bir konusu haline getirecek kadar önemli bir konu olup olmadığını düşünebilirsiniz. Dik durmak ileride kambur olmayı önlemektir. Dik duran insanlar göze daha güzel hitap ederler. Ayrıca dik durmak bir özgüven belirtisidir. Bu ve başka birkaç sebepten ötürü dik durmayı da bu listeye aldım. Namaz kılmak ya da ibadette bulunmak. Beni en çok etkileyen ve yaşadığım hayatın anlamını arttıran namaz ve ibadet, hayat kalitesini arttıran özel eylemlerden biridir. Listeyi gereksiz kelimelerle kalabalıklaştırmak yerine yazımından anlaşılacak unsurların sadece isimlerine değinmek istedim. Hayat kalitesini yükselten diğer unsurlar şöyle: gülümsemek, sakin olmak, az konuşmak, acele etmemek, sürekli bir işle ilgilenmek, boş bir durumda kalmamak, beklentileri düşük tutmak, karamsar olmamak, hayır diyebilmek, para için yaşamayı bırakmak, bahane üretmeyi bırakmak, konferanslara katılmak, kararlı olmak, yeni şeyler denemek, diyafram nefesi almak, meditasyon yapmak, bitki beslemek, yeni arkadaşlıklar edinmek, hayvanlarla ilgilenmek. Bir yazının daha sonuna geldik. Hoşça bakınız zatınıza. Zatınız hoşça bakılmaya değer çünkü.